Vallahi çarpıştılar. İtalya desen değil, Fransa desen değil. Biz şu anda bir şehir devleti Monaco'ya doğru gidiyoruz. Sabah nerede yaptım? Aynen otobüste yaptım yine makyajımı. Bu arada kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bir yerde mola verdik. İşte su falan almak istedik. Çünkü kaldığımız otelin yanında marketler kapanmıştı. Restoran bulamadık. Aç kaldık. Zaten kahvaltı desen hiç yok. Buradan gidince böyle hepimizi birlikte alıp Van kahvaltısına gidesim gibi bir durum var. Vallahi buradan gider gitmez herhalde kahvaltıya böyle abanacağım gibi duruyor Türkiye'de. Evet, Avrupa'nın kahvaltısı bir problem bence zaten. Hep öyleydi biliyordum ama oğlum daha çok aç kaldı. İtalya'nın zeytinleri kuzeyi dolu ama zeytin yemedik burada. Değişik şeyleri var ama gezilebilecek, görülebilecek dünya ve insani anlamda çok güzel yerler var. Yani farklı kültürler görüyoruz. Sizi de gezdireceğim. Cicik sizi şu anda Monaco'ya Prensliğe getirdim. Şurası da yat limanı. Bütün ekip burada fotoğraf çekiliyor. Herkes çok tatlı. Burası 2 kilometrelik bir şehir. Kara paranın, en büyük kara paranın aklandığı yermiş. İsviçre'den daha büyük bankaların işlemleri mevcutmuş. Tamamen zengin bir toplum. Kıyı bir kasaba, 2 kilometre tamamı şehir merkezi ve bir ilçeden bir ilçeye gitmek 400-500 metre kadar bir şeymiş. Etraf, sokaklar gerçekten deli gibi şeyle dolu. İşte Ferrari, Lamborghini, ben çok anlamam arabalardan ama o şekilde arabalarla dolu. Şimdi yolculuğumuza buradan devam edeceğiz bu arada. Kız hiç para harcamıyorsunuz, benimle beraber Avrupa'yı geziyorsunuz ha. Hele şuna bak. En güzel yerde de bunlar. Oraya girerken kamu spotu veriyorum. Kumar oynamanız ailenizin huzurunu kaçırabilir, cebinize zarar verebilir. Şiddetle nefret ediyorum. Oynayanlar saygı duyuyorum ama gerçekten ben asla doğru bulmuyorum. Şimdi sizi buranın, daha doğrusu Avrupa'nın en büyük kasinosuna götüreceğim. İçeriye girmeyeceğim ama gösterebilirim tabii ki de. Yürüyoruz. Olarak bir 20-25 dakikadır yürüyoruz. Yürümeye de devam ediyorum sırf sizin için. Siz görün diye. Sizi bu kadar seviyorum. Neyse. Tesla'nın burada taksi olarak kullanıldığı, yani şu anlamda söylüyorum, o kadar zengin. Hayatım boyunca görmediğim üçgen, müçgen, dikdörtgen, değişik değişik arabalar. Kız tövbe ya Rabbi, kasinoya gidiyorum, hala yürüyorum yani. Size araba. Yani bunlar normal, burada bizim İstanbul'daki Clio'lar gibi. Bu arabalar çok normal yani. Böyle şeylere biniyorlar. İsimlerini bile bilmiyorum. Neyse hiç ilgimi de çekmiyor zaten. Bu kasinonun da Allah belasını versin. Yemin ederim git git bitmedi ya.
Tam böyle o mübarek kasinonun karşısındayız. Şimdi içeride holü göstereceğim size. Sonra da bir daha görüşmeyeceğim. Gerçekten istemiyorum yani. İnsanların ocağının battığı, daha doğrusu zenginlerin keyif aldığı bir yer burası. Yani bir insan bu kasinoda gezerken, para harcarken neden mutlu olur? Hiçbir fikrim yok. Ama gösteriyorum size görebilin diye. Şöyle. Burası sadece hol kısmı saat 3'ten sonra açılıyormuş. Şurada işte bilet alınan yer var. Şurada oyunları gösterebilirim hemen size. Kısacık hızlı hızlı gidiyorum. Sizin için yaptığım şeyleri görün. Şurada şöyle makineler, oyun cihazlar gibi böyle içeride rulet masaları falan devam ediyor. Yukarısı bayağı oha. Yerinin küçük hali şu rulet masası. Rolex falan filan içeride butik var. Alışveriş yapıyorsun. Biz yapamayız da yani yapanlar olabilir tabii ki de. Biz o kadar yok kız, benim param olsa da gelmem. Burası da arka kapısı galiba. Hiç kimse yoktu. Güzel fotoğraflar çektik. Gelirseniz bekleriz.
Baskın olunca buradan kaçıyorlar.
Hiçbir kafeye ve restorana oturamıyoruz. Çünkü gerçekten müthiş pahalıymış. Kahve alabileceğim bir yer olabilirse çok mutlu olacağım. Bir onu arıyorum. Yani bizim gibi fakir insanların burada yapabileceği hiçbir şey yok canım benim. Ancak fotoğraf çekiyoruz. Onlar biniyor, biz fotoğraf çekiyoruz. Heh, pahalı arabalarmış, bilmiyorum. Bunlar ne model nedir bilmiyorum ama ben fakirler fotoğraf çekiliyor, zenginler biniyor. Bu işler böyle. Carlo'nun yat limanını da şöyle bir uzaktan göstereyim. Monaco'ya bağlı.
Bu gemi mi?
Hangisi gemi mi? Ben ne bileyim ya.
Şurası.
Adını bile bilmiyorum. Liman orası. Ha, hayır canım, bu gemi değil. Müthiş. Öğün yemek yiyerek geçirdiğimiz, ama kahvaltı Avrupa'da yok. Akşam yemekleri için de otele gittiğimizde her yer kapanmış oluyor. Akşam yemeği molası da verilmiyor. Sinirlenmek istemiyorum, negatif düşünmek istemiyorum. Her şeye pozitif düşünmek istedikçe böyle geliyor tepeme tepeme. Neyse saat 3 oldu. İşte bizi doğru dürüst Türk restoranlarının olduğu bir yere götürmek istediler. Turdan bir kişi istemedi diye aldılar bizi, bıraktılar buraya, saçma salak. Neyse Setur'u kınıyorum. Bizi böyle bir turla ödediğimiz paranın asla hakkını vermeyerek, bahsi geçen 4 yıldız ve benzeri hiçbir otele denk gelmeyerek kasabalarda bizi konaklatmasından ötürü ciddi ciddi kınıyorum. Devam edeceğim. Neyse, Nice'deyiz şu anda. Fransa'nın bir güney kasabasındayız. Güney bir şehrindeyiz. Yemek yemek için bir yer arıyoruz ve bulamıyoruz. Neyse ki McDonald's bulduk, oturduk. Burada bir şeyler yiyoruz, içiyoruz. Ondan sonra gideceğiz ve gerçekten sinirlendiğim konular olsa da var. Şu an hep başka bir şeye odaklanamıyorum. Çok sinirlendiğim için başka bir şeye odaklanamıyorum.
Neyse, yapacak bir şey yok. Sinirlenme Sevdacığım. Yani ben sinirleniyorsam siz de geziyorken sinirleniyorsunuz. Çünkü neden beraber geziyoruz canım benim. Yine de her şeye rağmen gülümsemeye devam edip tatilimi burnumdan getirmek istemiyorum. Nice'teyiz şu anda. Şöyle bir sahil, İzmir'e benziyor. İzmir Konak taraflarına. Karşıdan karşıya geçerken tabii ki de biz Türk olduğumuzu belli edip hiç öyle ışık mışık beklemiyoruz. Böyle de yabaniyiz. Ama bekledim kız, bak kırmızı ışık bize yandı. Ona yandı da yani biz geçeceğiz. Evet biz zaten geçiyoruz yani, bize ne? Kim ne yapıyorsa yapıyor. Ama buyurun. Bak, bak. Milletin elin yabancılarındaki adamlara bak, bir de bizim adamlara bak. Neyse. Yani Avrupa'daki insanlar gerçekten kendilerine değer veriyor. Biz vermiyoruz. Bilmiyorum. Bir yemek açtım ya, gözüm hiçbir şey görmüyordu. Cinnet geçirmiştim az önce. Buluşma noktamıza gidiyoruz. Yarın tüm gün otelde olacağız. Yarın dışarı çıkmayı hiç düşünmüyorum. Biraz deniz, havuz keyfi yapacağız. Vallahi çok üzgünüm. Burayı da göstereyim size ama. Kim? La Ville de Nice, Fransa. Ne bileyim bir şeyler işte, boş ver. Okudum size. Burada festival var herhalde. 20-23 Ağustos'ta. Bak o kadar İngilizcem var. Kız, deniz güzel aslında da işte. Yok annem yok. Şu şekilde turlar var. Burada gelirseniz bir gün eğer. Tura biniyorsunuz, gezdiriyor falan filan sizi. Parasını bilmiyorum. Parasına bakacağım hemen. Heh. 5 euro, 10 euro, 8 euro, 25 euro herhalde. Ha, 25 euro küçük çocuklar için galiba. 4-12 yaş gibi anladım. Atıyor da olabilirim. Çok güvenmiyorum kendime. Siz de bana güvenmeyin canım benim. Nice'in meydanındayız şu anda. Gene günleri hepsi derva. Hepsi gördüğünüz gibi mi, küçükleri müçükleri, bütün çırılçıplak hepsi dışarıda. Ne bileyim, belki bakıp incelemek isteyenler olmuştur. Buyurun. Buyurun canım benim. Sokak böyle bayağı tuhafıma gitti. Direklerin üzerine adamları oturtmuşlar. Gerçekten erkekleri sevmeyen bir toplum. <laughs> Şaka şaka. Şurası çok ünlü ve büyük markaların olduğu alışveriş merkeziymiş. Hemen dönüyoruz ve yürüyüşümüze devam edeceğiz. İşte, ama yok, çok pahalı anne bak. Hepsinin derva. Hepsi dışarıda. Bir de bu kadın diyor buna. Tanrıça diyor. Nasıl tanrı? Bu kadın değil mi? Erkek bu. Anlamadım orayı ama boş ver. Bir şey oldu. Gezerken ise böyle bir kebap gördük. Şimdi bunlar Türk mü değil mi nereli diye sormaya gittik. Bakalım, merak ediyoruz. Ceva?
Güldüm de bu kadar yakın olduğunu bilsem gelirdim. Sabahtan beri söyleniyorum ben. Hamburger yedik diye.
Muhtemelen Kemal Sevgi diye birisininmiş.
Ha, evet. Reklamını yapmış olduk bedava. Barlar sokağındayız. Diskolar, klaplar, eğlenceler, Hindistan mutfağı, Çin mutfağı, balık mutfağı, yani balık restoranı gibi gibi bir sürü ya Rabbi. Ne kadar güzeller canları benim. Neyse. Şimdi böyle dönüyorsunuz ve canlılığa bakıyorsunuz. Yani gece buralarda adım atılacak yerler olmuyormuş arkadaşlar. Yarın tüm gün otelde takılacağımız için belki buralara da gündüz gelir miyiz bilmiyorum ama yani yarın planını konuşmayayım ama gerçekten evet, ara sokaklarında Fransa'nın Fransa olduğunu fark edebiliyorsunuz. Ama işte şehir, yani o bizi bıraktıkları göbek orası bence bir gerçek bir Fransa değil. Oho, yakışıklı. Bunu da ben yaptım. Tam olarak benim doğurduğum. Bugün üçüncü gün mü bak. Bu nasıl bir yakışıklılık? Bu nasıl bir yakışıklılık? Bir tane kız iş yerimin telefon numarasını bulmuş, oğlunu alacağım diye beni aradı. Mesaj atıyorsunuz, mail atıyorsunuz. Yani bana bir de arıyorsunuz, iş yerimi buluyorsunuz. Benim oğlum iş yeri numaramı bilmiyor. Neyse, sizi çok seviyoruz. Bugün de burada sonlandırıyoruz. Sizin için bir saniye sonra, benim için sabah görüşmek üzere. Marsilya'dayız arkadaşlar. Bugün size Marsilya'yı göstereceğim. Biliyorsunuz sizin için bir saniye geçmişken bizim için bir gece ve bir gündüz geçti. Sizi çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, like atmayı sakın unutmayın. Bildirimleri de açın canlarım benim. Oğlum gene bir markete girdi ve Marsilya'da soydu beni. Neyse, canı sağ olsun, iyi ki doğurmuşum adlı çalışmam biliyorsunuz. Çok güzel çocuk yapmışım. Kendimi tebrik ediyorum o konuda her zaman. Şu an bir benzinlikteyiz. Bir şeyler aldık. Su falan aldık. Gözümü açamıyorum güneşten. Her neyse, bugün sizi Çeşme'dir, bilmiyorum nedir, antin kuntin her yere götüreceğim. Evinizde oturuyormuşsunuz gibi değil, benimle beraber burada fink fink geziyormuşsunuz gibi hissetmeniz için elimden ne geliyorsa yapıyorum canım benim. Sizi seviyorum. Hele bir bakalım nereye gidiyoruz. Bu da benim yeni kızım. Kız kardeşimin kızından sonra benim çocuğum olmaya aday böyle. Bunu alacağım, eve götüreceğim. Heh, buyur. <laughs> Şu an tam olarak Marsilya sokaklarındayız. Böyle bir yürüme yolundayız. Buradan birkaç yere daha gideceğiz. Şöyle etrafı göstereyim. Bayağı sessiz bugün. Niye bilmiyorum ama çok sessiz bir ülke ve Fransa'nın en büyük ikinci şehri.
Ben size yine bir katedral göstermek istiyorum arkadaşlar. Biraz sessiz olmaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten etraf çok sessiz. Şu şekilde ara sokakları, işte insanlar, yani kültürel bakımda bir önceki gittiğimiz işte Nice'ten çok farklı. Orası daha farklıydı. Burası çok daha farklı bir yer arkadaşlar. Böyle daha çok size neler neler göstereceğim. Hele bir bekleyin. Bu adam neye biniyor ya? İnşallah dünya gezmiyordur bu şekilde. Neyse gene heykeller gördüğünüz gibi. <laughs> Burası belediye binası arkadaşlar. İşte onlar otel diyormuş. Polisleri de çok yakışıklıydı maşallah. Allah sahiplerine bağışlasın. Şöyle de bir mübarek çeşme. Bu kadar getirdiler bizi Marsilya'ya. Getirdiler bu kadar belediye binasını gösterdiler. Şurada alışveriş falan yapılabiliyormuş. Devam ediyoruz, gösteriyorum işte siz görün diye ne çabalar sarf ediyorum benim canlarım. Makyajımı da yaptım. Ufak bir renklendirme sadece. Makyaj denilemez buna. Çocuklar su falan arıyor. Bir çeşme yapmışlar sanki gözü kördü. O çeşmeyi size gösteremedim. Gerçekten çünkü uzanamıyorsun çeşmenin suyun aktığı, musluğun olduğu yere. Şu anda gezmeye devam ederken bir şey söyleyeceğim. Dilenciler bira içiyordu. Ellerinde bira şişeleriyle dileniyorlardı. Modern dilencilikle karşınızdayız efendim. Zannetmeyin ki burada da pazar yok. Gördüğünüz gibi asla okuyamayacağım isimlerde bir şeyler. Peynirler. Aa, bir şey söyleyeceğim. Çok güzel. Peynir çeşitleri güzel aslında da işte bize otellerde maalesef ikram etmediler. Şu şekilde bir pazarı var meydanda. Onu da böyle size bir göstermiş olayım. Görüyorsunuz elit insanların pazarları bunlar arkadaşlar. Zengin insanlar da pazara geliyor. Bu kaju mu acaba? Yo, başka bir şey. Peynirler, peynir çeşitleri. Da buranın da otları, baharatları ve sabunları meşhurmuş. İşte kokuları falan bayağı ilgi çeken durumlar söz konusu. Şimdi size zeytinlerini göstereceğim. Kız iki zeytin yiyemeden buradan gideceğim ya. Neyse biz çantamızı aldık birazcık da.
Ama çok kötü kokuyor.
Ama tamam da zeytin yiyince öyle kokmaz bak. Anneciğim sen de.
Hayır, genel olarak burası.
Ama çünkü pazar ya anneciğim, o yüzden ama. Görüyor musunuz bugün takımıyla birlikte aramızda Mert Efe Bey. Meşhur Marsilya'daki kahve dükkanı. Kahveler şu an öğütülürken içerisini şöyle bir kısacık göstermek istiyorum size.
Kahveler böyle mi yapılıyor ya?
Evet, böyle yapılıyor.
Bunun anlamı ne şimdi?
Bunu ellesek ne olur?
Senin sorularına cevap veremem ben. O kadar kafam çalışmıyor.
Bunun anlamı ne yani?
Öğütülüyor. Bunlar kahvenin çekirdek hali.
Ellesek ne olur?
Öğütülüyor, toz haline getiriliyor ve biz ondan sonra içebiliyoruz. Bu şekilde içilmiyor.
Ya niye böyle döndürüyoruz?
Kız geldi anlat buna şimdi.
Kesiyor onları, kesiyor. Toz yapıyor, toz.
Bütün Avrupa'da galiba sokaklar bu kadar birbirine yakın. Burası biraz geniş. Ama bütün sokaklar kafe kültürü Marsilya'da çok fazla denk geldi. Şöyle bir çay sanırım burası. Değişik düşük çaylar. Aa, bardaklar falan çok iyi. Milletin emeklileri fink fink sevgilileriyle, eşleriyle, bizim emeklilerimiz de hastanelerde. <laughs> Hayır, burası ne? Patisseria. Aa, patates. <laughs> Yemin ediyorum, imreniyorum ama biz nasıl olacağız acaba? Sen tam çok seviyorsun ya evleri zaten. Birkaç mübarek işlerle sizi bir kiliseye getirdim arkadaşlar. Gördünüz mü kız? Oradaki Meryem mi? Sanki. Neyse. Bunlar kim ya? Kız? <laughs> Ne yapıyorsunuz en önde siz? Şu an tam olarak Marsilya'nın merkezinden böyle küçük bir tren gibi bir şeye bindik. Aha, bozuldu.
Aha bir çarpıştı.
Vallahi çarpıştılar.
Bizde de şans var abi.
Ah.
İdiot çocuk.
Biz gerçekten kim abdest almadı gelmeden ya?
Tamam, sakin ol.
<laughs> Gerçekten kaza oldu önümüzde ve kala kaldık burada ne yazık ki. Şu anda size videoyu açtığımda. Şimdi Marsilya'nın ara sokaklarında şöyle caddelerden gidiyoruz. Çocuğum çok sinirli ve asabi. Marsilya merkezin tamamını gidiş dönüş 10 euro ödeyerek bindik bu araçlara. Yani bir turistlerin bindiği bir arabaydı. Bak. Bir şeyler söylediler ama tabii anlamadık. Eğer bir gün gelirseniz mutlaka buna binin. Çünkü yürüyerek bitecek bir yer değil burası. İnsanlar terapi için geliyorlarmış arkadaşlar. İçeriye giriyorsun, sonra günlerce falan herhalde burada terapi köyü gibi orada kalıyorsun. Ay canım benim bana el salladı, gördünüz mü? Az önce gösterdiğim yerde bir ada ve orası bir hapishane olarak kullanılıyormuş. Ulan milletin hapishanesi bile ne kadar güzel be. Yanın kilisesi yani katedrali de şu yukarıdaki. Şimdi oraya doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Oradan da size biraz çekimler yapacağım, göstereceğim. Gelmiş kadar olacaksınız, bilgilere sahip olacaksınız. Kız nerede kayboldu? Ha şurada. Göstereceğim, bekleyin canım benim. İsa'nın çarmıha gerildiğini resmetmişler burada da. Yani gerçeği değildir diye düşünüyorum. Marsilya'yı ayaklarınızın altına getirdim. Buyurun.
Ama yakın sonuçta, baksana en güzel Marsilya'yı görebileceğiniz yer. Şu limanın ve teknelerin olduğu yerden geldik. 10 euro verdik arkadaşlar. Şurası da bir kale kalıntıları. Onu da göstermiştim size. Çok iyi, çok başarılı, çok güzel. Marsilya'nın en büyük katedrali arkadaşlar. İç kısmını da gösteriyorum şimdi size. Meryem Ana ve İsa. Marsilya'nın tamamı, burası da şu anda katedralin arka tarafı arkadaşlar. Marsilya'nın arkasında sizi gördüğünüze göre günümüzü bence yavaş yavaş sonlandırma noktasına geçebiliriz. Çok seviyorum ve kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.